Gel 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 gel. Şu an oradayım.
Geliyorum geliyorum. Neredesin neredesin?
Yeşil orospu çocukları var ya, sadece adam vurmayı
Neredesin?
Oradayım, oradayım.
öğreniyorlar.
Ney neredesin? Amına koydum.
Aa, şu an tam önündeyiz, tam önündeyiz.
Ha benim mi? Neredesin amına koydum. He.
Bana öyle bir daha konuşma, senin amına koyarız ha.
Tamam geldim. <laughs> Nasıl şeydir ya?
<laughs> Gelişi gördüm kardeşim benim.
Vurayım mı? Vurayım mı?
Onu tamam tamam dur lan, sakin ol lan, tamam sakin ol oğlum, sakin ol lan.
Vurayım mı? Vurayım mı? Vur.
Allah Allah vur amına koyayım.
Amına kodumun malı seni. Vur de seni vuracaktım orada geri zekalı.
Ama bir dahakine adam ol kardeşim, adam yapmasını da biliriz.
Arabadan insin. Arabadan insin vurayım. Arabadan insin vurayım. Arabadan insin vurayım.
Yaparız yani ha.
Ha, geri zekalı seni.
Başka
İndir indir. Arabadan indir.
adam yapması değil.
Arabadan indir vurdurayım.
Ya yiyorsa gel götünü şimdi yani.
Çınar aptal.
Gitti oğlum, gitti gitti, ben mi yaptım?
Aptal.
Senin ananı sikerim ha.
Aptal. Bu arada ben onun arabası... <laughs> Yapma.
Niye the quick fucking fucking quick.
Ben bunun arabasını sıksaydım patlar mıydı o araba?
Patlardı. Lambalar hızlı patlıyor.
Oğlum geri zekalı söyleseydin ya arabayı sıksaydım.
Bak Poyraz Karaeski de var ha. Poyraz Karaeski de var.
O kim amına koyayım?
Kardeşim sen ne kaşınıyorsun ya?
Ah.
Poyraz. Amına koyarım seni ha.
Geldi geldi. Çınar, Çınar kışkırt şunu patlatalım. Gel, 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 gel. Gel kışkırt şunu patlatayım amına koyayım.
Ama patlat kanka.
Gel gel. Dur ama hızlı şey öyle olmaz.
İçeride şu an kanka, patlatamaz.
Gel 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 gel.
Tamam bak tam burada pusuyorum. Sen bunu al.
Gelsene. Kanka anlaşmalı rol yapacaklar, sana sıkacaklar belki Allah'ım. <laughs>
Yapma. <laughs> Devamına koy.
Bak ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Lucky'yi sikiyorlar. Lucky ölüyor.
Güvenli bölgedeyim, güvenli bölgedeyim. Çınar.
Helal olsun kanka.
Çınar.
Helal olsun.
Oğlum ben nasıl babayım amına koyayım ya? Nasıl babayım amına koyayım ya? İşte böyle de alırım amına koyayım. Çınar beni acil hastaneye götürmen lazım Çınar.
Kafayı in.
Ne yapayım?
Peki sen daha demin adam vurmuyor muydun?
İn amına koyayım. İn hastaneye gideceğiz.
Bekle senin amına koyacağım bekle.
Nerede adam vurmuyor?
Bekle senin amına koyacağım.
Nereye?
Belki bir in şaklabanlık sırası değil, seni tedavi ederek sıkak adamlara.
Allah belanı.
Nereye kaçıyorsun?
La bu kıyafet ne lan?
Ne oldu lan ha eşek?
Götten yedikten sonra kıyafet de mi değişti?
Ne oluyor amına koyayım?
Araba patlıyor amına koyayım. Öyle şey mi olur kardeşim?
Oğlum, oğlum, oğlum ne yapacağız lan burada? Oğlum bizi paramparça etmesinler.
Çınar beni bu arabanın bagajına atsana Çınar. Beni bir arabanın bagajına at. Kendi satılık arabanın bagajına atsana beni.
Oğlum erkeksiniz ya hani.
Lan eşek öyle kumpas yaparak mı oluyor lan? He? He? Of.
Oğlum biz size her zaman çağırıyoruz.
Mehdi sen buna tecavüz etmiş miydin?
Gerizekalı. Her zaman çağırmıyor musun? Her zaman niye çağırıyorum ben seni?
Mehdi sen buna tecavüz etmiş miydin Mehdi?
Her zaman çağırıyorum.
Ya ben bunun götürme haritasını vereyim mi? Ben bunun götürme haritasını vereyim mi?
Oğlum senin bak Kavat abiyle senin poponun haritasını yani
Çıkarmıştım o günde.
Bara sokmaya çalışsana da bara.
popişinin haritasını çıkartırım diyor.
Her sefer göz kapatıyorum. Konuşma.
Ha ne de lan?
Ya oğlum haritasını sana verelim lan.
Bara sok. Bara bak.
Çınar çok zamanım kalmadı Çınar,
Belki şu bara sokmaya çalışsana, bara sokmaya
Haritasını verelim lan.
ben bir şekilde patlayacağım.
çalışsana.
Ne?
Belki bara sokmaya çalışsana, bara sokmaya çalışsana. Bara bara.
Neye sok? Ne yapmaya çalışayım?
Bara bar bar bar. Bak buradaki bar bar bar.
Göz kapatıp duruyorlar.
Ne yapayım amına?
Yarram gelsene, gel gel.
Kapatıyorsunuz. Niye
Gel gel
Ne yapayım?
göz kapatıyorsunuz?
gel. Gel. Ne yapayım diyor hala yarrama bak belki.
Burası güvenli bölge değil, geri zekalı, burada bizi vururlar amına.
Biliyorum kanka, tarayacağım amına koyayım.
He.
Hadi bakalım. Çınar burada ya tarih oluyoruz kardeşim.
Oğlum erkekliği sen mi öğreteceksin lan?
Ya da tarih.
Travesti seni.
Dark var içeri gir, Dark var içeri gir, arkasından vuralım bunları amına koyayım.
Aslan. Abi, İçeri mi gireyim?
Ananı sikeyim nasıl bir şeyim lan?
He.
Evet içeri gir, içeri gir.
Girdim içeri.
<laughs>
İkimiz de yeşiliz ya amına koyayım.
Girdim.
Zekalı sen.
Buna kodum hayvanları bana niye sıktınız ya?
Çınar ben burada düşsem de bir şey olmaz değil mi amına koyayım? Bu arada boğulur değil mi ya?
Olmaz kanka.
Nasıl olmaz?
<laughs> Tipini sikeyim.
Baba sıkın. Allah'ın izniyle paramparça edecek.
Benim çok zamanım kalmadı lan, ben kanıyorum bak amına kodumun oğlu seni. Allah senin belanı versin.
Aptalsın sen.
Gözümü kapayım mı?
Aptalsın sen. Kapama gerizekalı, ben seni vurdum amına koyayım. Neyden kapatıyordun?
Tamam oğlum yani yeniden girersem hay- e, bayılmışlıktan çıkmış olmuyor muyum?
Ya boş yapma.
Seni sikmek zorunda kalabilirim Çınar bak böyle şeyler yaparsan. Orospu şöyle ben şimdi iki yüz saniye bekleyecek miyim? Bak seni geri bayıltırım. Amına koydum silah çekemeyeceğim şimdi senin yüzünden. Aptal pezevenk.
Yapma, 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 yapma.
Oo. <laughs>
Ya bu orospu çocukları içeri girseler bizim hepimizi şu anda götümüzden sikecekler amına koyayım. Hala daha bir şey yapmıyoruz ya.
Kaçıyor kaçıyor benden kaçıyor.
<laughs>
Yo vallahi.
La aptal Mahmut bari gel amına koyayım orada bekle sık amına koyayım şeyleri.
Ne? Sana mı soracağım lan? Sana mı soracağım lan? İt. İt.
Orospu çocuğu senin ananı sikeceğim.
İt.
Senin ananı sikeceğim lan senin. Amına koydum. Bekle oğlum bugünler de gelecek. Senin de götünü sikeceğim.
Oğlum öyle üç beş tane çakal böyle tek kişi
Senin de götünü sikeceğim. Senin götünü sikeceğim Mahmut. Bekle senin götünü sikeceğim amına
Esan,
düşüremezsiniz ha.
koyayım.
Esan.
üç beş tane çakal.
Seni mahvedeceğim, mahvedeceğim.
Oğlum bu adam, bu adam geldi bize hava attı lan.
Yapma diyeceksin. Orospu senin kolunu keseceğim amına koyayım.
Bu, bu adam geldi bize hava attı lan.
Senin gideceğim kolunu keseceğim. Amına koydum piç seni.
Bu adam geldi bize hava attı lan.
Ya da ben ne anlatıyorsun amına koyayım ya.
Lan hadi. Uzayın lan. Lan çakallar.
Mahmut bunlar bak. Count your days amına koyayım. Senin var ya göt deliğini sikeceğim Mahmut.
Çakallar vallahi billahi.
Senin var ya götünü parçalayacağım.
Oğlum sus lan.
Amını siktiğimin piçi. Seni mahvedeceğim, mahvedeceğim.
Bak oğlum tecavüz edildikten sonra zaten bak kendini bırakmışsın. Götü göbeği salmışsın.
Orospu çocuğu.
Adam ol.
Bunların bir dönüşü olacak. Amına kodumun kahvalısı seni.
Hele bak zigota bak nasıl konuşuyor ya.
Nasıl konuşuyor ya?
Ya sana amına dört ya.
Oğlum lan.
Gel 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 gel.
Oo, oo, sen bittin oğlum.
Gel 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 içeri sen gel sen gel sen gel sen içeri gel.
Sen bit, sen bittin oğlum, sen bittin.
Bu arada hareket edebiliyorlar sanki saniyesinde.
Hele zigota bak, hele hareketlere bak lan.
Yok sıkıntı yok.
Ya susana lan.
Seni ananı sikeceğim oğlum sen bekle amına.
Tekrarlıyor. Papağana bak ya, papağana bak ya. Ne kaçması lan? Bizim kaçtığımız nerede görülmüş?
Lan Çınar sen çık siktir git de ben Fikirtepe Hastanesi'ne atılmasını isteyeyim benim ya.
Aslan parçası. Hadi hadi
He?
Tamam.
hadi lan, ne kaçması lan?
Ama dur şimdi yetmiş saniyem var amına.
Tamam kanka. Götün yiyorsa gel içeri.
Lan girdi gerizekalı girdi amına koyayım.
Oğlum bak seni de o zigotu da paramparça ederiz
Tamam girsin kanka ne olacak?
Ha girdi ama.
oğlum.
Silah mı tutuyor şu anda? Silah mı tutuyor?
Yo silah tutmuyor, silah tutmuyor gel.
Darkay bir içeri girsene.
Lan silah tutmuyor yanımda gerizekalı orospuyu.
Ne yapıyorsun?
Oğlum ben ölüyorum ha, ben ölüyorum şu an.
Silah tutmuyor ya amına kodumun malı.
Ben ölüyorum ha şu an.
Aman.
<laughs> Aptal orospu çocuğu seni.
Oğlum ben ölüyorum ben. Oğlum ben ölüyorum. Ölüyorum ben ölüyorum.
Nasıl ölüyorsun? Gelsene içeri gel amına koyayım.
Bana vurdu ya.
Abi içeri gel.
Emin misin?
Ya emin değil miyim amına koyayım?
Lan içerideyiz ya. <laughs> Siktir be. <laughs> Arada kafasını kaldırıyor bir daha.
Allah belanı versin ya.
<laughs> Boş ver Darkfire, ben de öldüm. Bak bu orospu çocuğunu ben de... Darkfire bunu sikeceğiz ha. Bunu sikeceğiz.
Oo.
Oğlum sen niye bizi yok ediyorsun? Adamlar şu an on kişi girse ne yapacaksın?
Bu aptal gerizekalı olmasaydı belki ben de amına koyayım şu anda silahlı bekliyor olacaktım. Neyse ikiniz bir şu buradan çıkın gidin de ben bir moderatör çağırayım, beni götürsün Fikri Hastanesi'ne atsın.
Ya Çınar vallahi harbi oğlum.
Nasıl çıkacak bu çocuk?
Şey o zaman öldürme insanları.
Neyse elli saniye sayıyor onun için ne, neredeyse.
Beni öldürme Allah için bir daha öldürme yeter ya.
Eğer burada iki yüz saniye daha beklemek zorunda kalırsam seni vallahi göt deliğini var ya parçalarım sikerim.
Oh, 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 oh.
Ah, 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 Allah senin belanı versin.
Öldü mü?
Allah senin belanı.
Kanka canı çok az, canı çok az, canı çok az. Lucky ne bekliyorsun? Canı çok az, canı çok az.
Allah senin
Lan
Lucky.
belanı versin ya.
aptal gerizekalı, benim silah alamıyorum amına koyayım beyinsiz seni.
Aptal Lucky.
Gözümü kapatayım mı? Gözümü kapatayım mı?
Lan niye gözünü kapatıyorsun? Alabileceğini mi zannediyorsun? Alabileceğini mi zannediyorsun buradan?
Ben silah alamıyorum aptal orospu çocuğu Çınar seni beyinsiz pezevenk.
Vallahi dışarı çıktım. Ben dışarı çıktım.
Senin yüzünden öldüm. Ben çıkayım mı? E, oyunu kapatayım mı Çınar? Oyunu çıkayım mı?
Lan niye kapatıyorsun? Garaj, garaj sokamazlar. Niye kapatıyorsun?
Ne?
<laughs>
Lan mal burada biat ettiremiyorlar bize. Aptal gerizekalı. He?
Yo güvenli bölge.
Oğlum ben güvenli bir göl- bölgede bayılsam ne oluyor?
Ha nasıl güvenli?
Beni kaçırabiliyorlar mı?
Neden sıktın bana?
A, cevap versen. He?
Bekle bekle.
Sen niye, ne oldu sana, ne oldu Darkfire?
Oğlum ben güvenli böl ben ölüyorum ya, hani bu bana silah sıktı ya, benim canım gidiyor.
Tamam amına koyayım ee?
E ben burada bayılsam bu adamlar beni kaçırabiliyor mu?
He. Ama kayıt alırsan ee, bir şey olmaz. Çınar senin ben buradan göt deliğini parçalayarak mahvedeyim,
Ay.
Abi
Oğlum bak,
götünü
kanka bu adam
oğlum ben ölüyorum.
sikeyim.
bizden, bu adam bizden rahat.
Oğlum ben ölüyorum. Ben quit mi atsam? Bak ölüyorum ben.
Çocuk niye gaza geliyor ya?
Bak, ölüyorum oğlum bak.
Ya bu arada o geldi bizim götümüz. Ya Darkfire ananı sikeyim.
O, oğlum. Ha.
Yarrağı yedik.
Oo.
Oo.
Oğlum bak ben ölüyorum. Ben quit atacağım galiba.
Oo.
Bak ölüyorum ben.
Oo.
Aa, kodumun topu.
Burası güvenli bölge değil mi? Bu arada Çınar ben burada kaydım var ha güvenli bölge olduğuna dair.
Hı.
Yani şu an istediklerini yapmamıza gerek yok değil mi? He?
Yapamaz.
Değil mi?
Yapamaz.
He tamam.
Ha yapamaz.
Tamam o zaman tamam ya, götümüzü attı tamam. Tamam.
Oğlum ama oğlum bak ben ben bende kamera yok.
Ya Darkfire amını siktim. Tecavüze uğrayacaksak biz uğrayacağız. Sana ne oluyor amına koyayım ya?
Oğlum ben dışarıda bayılırsam bu adamlar beni kaçırır, mal mısın sen?
Pokerlerin sonu.
Oğlum siz niye iki saniyede sikildiniz yine
Ya adamların hepsi burada.
He?
ya?
Ya bu orospu çocuğu Çınar beni vurdu amını siktim.
Oğlum sizi on saattir çağırıyoruz lan.
Eğer olmasaydı amına koyayım.
üç üç gündür çağırıyoruz bir şey.
Şu an biat ettiriyordu.
Getirdiğiniz zaten gelirdiniz oğlum.
Aha aha. Zemzemi zemzemi.
Oğlum ben şu an bayılacağım bu adamlar beni tecavüz eder.
Ha. Hadi bir göz kapat hadi.
Bak korkuyorum.
Lan Çınar. Allah senin belanı versin.
Zemzemi zemzemi zemzemi.
Ne oluyor ya?
He? Bak bize bir şey yapamazlar değil mi? Ona göre şey yapacağım.
Ne oluyor ya? Yapamaz, yapamaz.
Ama bak biz burada amcık gibi silahla bekledik. O lavuğa sıktın sen be. Gel sen ban ya amına, ben sıkmadım.
Bu bunlar şey yani. Ee, nasıl diyeyim? Bunlar laf konuşuyor sadece.
Bunların icraat
İcraat yapmayıp laf konuşan tiplerden.
Ben öyle sen sıkıya sıkın.
yapmazlar. La, laf konuşurlar.
Benim buna sıkıntım yok amına koyayım.
Bunların bütün şeyi düşman.
Bak Çınar, ben kalktığım zaman eğer doğru söylüyorsan güvenli bölgede bana sıkarsın diyeceğim.
Bunlar e, anca laf konuşur, icraat yapmaz bunlar.
Bak eğer yalan söylüyorsan senin ananı sikerim.
Anladın mı?
Hani direkt dışarıya koşabilirsin yani. Lucky bu kadar zor olamaz.
Koşamıyorum orospu çocuğu. Sayende koşamıyorum amına koyayım.
Zemheri, zemheri de yanıyoruz. Ne oldu?
Öyle bir refleks gösteremezler. Benim şu an kırk saniye vardı.
Ya nasıl
Sallıyordunuz.
Dışarı koş.
yarrak gösterme?
Hani sallıyordunuz, ne oldu?
Adam geldi ikimiz de Rambo gibi kesti amına koyayım. Ne anlatıyorsun yarrak kafası?
Yarra <laughs> adamı taradım ama bir canı vardı.
Ne oldu?
Bu adam şu anda bize bir şey yapabilir mi? Ona göre kalktığım zaman laf atacağım.
Sallıyordunuz ne oldu?
Yapamaz.
Ne?